Kaliteli bir cilt sessiz lükstür. on yıl sonra on yıl öncesine göre daha kaliteli ve daha genç bir görünümü hedefliyoruz.
Hocam merhabalar.
Merhaba Ayşegül.
Cilt kalitesini arttırmak için neler yapmamız gerekiyor?
Cilt kalitesini arttırmak için ihtiyacı olan ham maddeleri veriyoruz. Ama bunun öncesinde küçük bir şey daha yapıyoruz. Mikro iğneleme. Mikro iğneleme ile kontrollü bir hasar yaratıyorum ki onu onarmak için onarıcı hücreler alana gelsinler. Çünkü onların ürettiği kolajen ve elastine ihtiyacım olacak.
Dermapeni uyguladıktan sonra ham maddeleri nasıl veriyoruz?
Dermapen uygularken bir yandan da bizim bir flakon ürünümüz var. Bunun ismini veremiyorum. Bu flakon ürünün içinde egzozomlar var. Yani büyüme faktörleri. Amino asitler var. Bu amino asitler kolajen ve elastine dönüşecekler. Kolajen daha sağlam bir deri yapacak. Elastin de daha sıkı bir cilt oluşturacak. Ayrıca cilt yenilenmesinde faydalı olan peptitler var. Yani proteinler var. Küçük protein parçaları var. Bir de hyaluronik asit var. Hyaluronik asit de su tutup cildi nemlendirecek. Bunu biz Dermapen'le beraber uyguluyoruz. Bizim biyolojik cilt yenileme programımızın ana çekirdek uygulaması bu. Bunu yılda bir kez yapıyoruz ve kış aylarında yapıyoruz.
Neden kış aylarında yapıyoruz hocam?
Çünkü mikro iğneleme dediğimiz yöntemde hafif bir travma olduğu için güneş ışını gördüğünde yaz aylarında pigmentasyon yani lekelenme problemleri olabilir. Bu nedenle kışın yapmayı tercih ediyoruz. Güneşten koruması daha kolay oluyor.